Bak bak ne yazacağım.
R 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 R.
Tövbe yarabbi. <laughs> Ne diyorsun oğlum? Ben Allah.
Thomas Kaan Sarı. Rescue Depot.
<laughs>
Thomas
Damat.
W
Dur.
S C D A N G C H A N N B U 1 N I L E I M
Tövbe yarabbim.
Hadi taş kağıt makas.
U N
Ay 3 dediğimde yaz tamam mı ne yaptığını?
Tamam.
1, 2, 3.
K K
<laughs> Ağzını. Ha, ben bunu taşıyacakmışım.
Aa, hadi taşa. Hadi Allah.
Dursana domuz.
Domuz açıyorum işte. İçeri mi açayım? Hadi it beni it. İt beni.
Hadi yallah.
Domuz beni de götür. Ben bunu getiriyorum.
Var kendi geliyor.
Götümden getiriyorum.
Aç artık şunu. Kanka ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyor? Arayış ne?
<laughs>
Hadi dur şimdi sessiz ol bu arada. Sesi de geliyor bu.
S K A
Tövbe. Beste. Domuza bak.
Bak bak. Mal mısın? Kanka korkuyorum zaten.
Bin kırma ama.
Hı hı.
Korkma. Aç.
Dur ben açarım.
Kırdın domuz götünle.
Neyi kırdım?
Eşyanın 50 dolar değeri düştü.
He onu mu diyorsun?
Ağzını sıçtım.
Ben onu görmedim.
Ananı bu çocuğu.
Allah! Ben oynamıyorum.
Altıma sıçtım.
Dur.
Ha, burada bir şey var. Vay anasını. Aa, düşecek.
Neyi düşecek? 2000 lira topladık bile biz girmeden.
Önüme göremiyorum.
Ne yapıyorsun?
Getir şu eşyayı.
Tamam.
Vagonu getir.
Koy deyince koyacağım.
Koy <laughs> domuz. Koy domuz.
He?
Domuz aşağıdakileri kıracağım.
<laughs> Bir şey olmaz. Hadi siktir gidelim.
Domuz sür. <laughs> Bence daha fazlasını toplayalım. İtem falan alırız. Domuz. Bence daha
B
<laughs> Ey yarabbim. Tamam bu al. Aa, bu yeter ama fazlasıyla.
Kanka <clears throat> yeter de işte.
Git. Hadi yürü. Hadi. Git. Go önden.
<laughs> Kapıyı kapatıyor. <laughs> Aynen aynen.
Bence siktir gidelim.
Aynen.
Bence şimdiden tehlikeye atmayalım, gidelim.
Ana! Bu kim?
Bu ne? Allah ben senin.
<laughs> Eşyaları geliyor. Eşya... <laughs>
S X P
<laughs> Lan ben bunu döverim. Tut da, tut da kaldırak. <laughs> Gel gel bunun anasını sik. Ay.
Allah!
Tut. Lan tut, yanlış şeyi tuttun.
Ay! Oh! Domuz.
Gel gidelim ya.
Tamam kabul. Onay diyorum.
Onaylıyorum.
<laughs> Ananı. Bin bin. Ananı.
Gittik al. Ona bilmiyoruz. Gidiyoruz.
Bitmedi oyun.
Bitti. Gideceğiz.
Ha, bitti bu kadarmış. Hadi çıkalım.
Evet hadi çıkalım. Şu şeye basacağım. Ne?
Domuz palyaço geldi geri gitti. Ananı bacı. Bu.
Onun ne?
Domuz palyaço geldi geri gitti. Ananı bacı. Bu.
Onun Kanka son anda gittik.
Gittik. Tut.
Son anda gittik.
O neydi?
<laughs>
Ne alak şimdi?
Dur enerji şeyi paketleri nerede ha? Gel. Evet.
Bence can da alak.
Yo bu değil.
Can alalım. İki tane.
Nerede? Orada mı? Ha.
İki tane bundan alalım.
Gerek var mı?
Bir sana bir bana.
Tam küçükten alalım.
Bence alalım.
Tamam 3K. 3 3 6K.
6K.
He alışveriş bitti.
He, shopping. Buna basacağız.
I P E S Y A L A R N V
Gitti.
<laughs> Dolandırıldık.
<laughs>
Domuz gelmeden hemen. Domuz gelmeden.
Ve gerçekten.
Hadi.
Go önden. Hadi taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Tamam yaz.
1, 2, 3.
G A
Tekrar.
K
Tövbe.
1, 2, 3.
K A G
Yürü.
Ananı.
<laughs>
<laughs> Gitmiyorum.
Seni tutamıyor mu? Eğilsene be. Eğilince tutabiliyor mu?
Tutmuyor.
Q'ya bas. Ha. Yo dur.
Ben öldüm.
<laughs> Hayır ölmüyorsun öyle, seni tutabiliyorum. Geç kız şuraya. Ay ağzını açayım dur.
Bırak.
2 X Z 2 X Z
Bu ne canım?
Allah ananı.
Ana. Amanı. Bu ne?
Ay bu oyuncak saldırıyor. Ay koyun.
At onu gerizekalı, at at at.
Ay. <laughs> Sikti bir aramıza.
Oha gel gel domuz. Oo.
<laughs> Oh my god. Dur dur arabayı getirek. <laughs> Dur. <laughs> Arabayı getirek arabayı.
J A
<laughs>
J A
Kalk dur.
Besti.
Canım.
<laughs> Canım.
Kalk gel gel. Gel bak bak.
Besti.
Kalk gel yuvarlayak.
A N A N S I J N.
<laughs> Ananı s**eyim. <laughs> Dur arabayı getirek, arabayı getirek.
Kanka tut şunu, bunu alıp gidek.
Bunu taşıyamayız.
Yavaş yavaş dur, yerden yere yavaş yavaş. Domuz bunu alırsak <laughs> yallah gidiyoruz.
<laughs> Biz bunu götürene kadar kırarız. <laughs> Kafasına fırlatırız.
Hayır hayır yavaş yavaş. Dur dur yavaş.
Buradan mı? Ana orada.
Aa merhaba.
Merhaba canım.
Gitti gitti. Anyon.
<laughs> Zanatom.
Ben senin arkana bakıyorum.
<laughs> Ben de senin.
Kaçıyorsam yaratık oradadır.
<laughs>
Buradan mı geldik?
Evet.
Kanka çabuk. <laughs> Arkada kaldım çabuk.
Bekle.
Ananı.
Ana. Ana. Tut. Tut. Senin ben.
Ananı.
Git öl.
Domuz. Aptal domuz.
<laughs> Kanka no.
Aptal. Aa bu ne? Jesse.
Ananı
<laughs>
Beste. Sessiz ol.
CTRL'e bas çabuk. Ağzını sıç. <laughs>
Ay la. Domuz öldüm. Ne yapıyorsun kanka? Canımı ver.
Senin an...
Benim karakter ne anlatıyor?
Kanka. Dana top nereye gitti?
Domuz çık kanka. 500. ölüşümüz.
<laughs> Domuza bak.
Domuz koş.
Dana top.
<laughs>
Bu ne?
Kanka orada gene bir şey kaçtı. Orada bir şey kaçtı.
Tamam, sessiz ol, sessiz ol.
Çabuk.
Tam gidiyoruz, yürü.
Kaç kanka. <laughs> Allah.
Kanka arkandan bir şey geliyor kocaman.
Hadi bay.
Defne koş.
<laughs>
Nerede?
Kanka. Gitti.
Seni nasıl kaldıracağımı buldum. Orada dur.
Seni seyrediyorum şu an.
<laughs>
Gel çabuk kaç kaç kaç.
Dur sen geleceksin.
Ben mi doğacağım?
Gel.
Canım bir.
<laughs>
Sesim geliyor mu? Sesim geliyor. Ağzını sıçtım.
Defne geliyor. Defne geliyor.
Geçti. Yanıma gel. <laughs> Yanıma gel.
Şş, şş, geliyor, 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 geliyor.
Kanka. Thomas.
<laughs> Sen nasıl ölmedin?
Şuraya girdim, kapıyı kapat.
<laughs>
Biz alırmaktan oynayamıyoruz.
Solda hemen sandalye var, oranın altına gir.
Thomas.
Lan dana top.
Şşş, dur dur dur. Elleme elleme, itiyor itiyor.
Tutsana götürelim.
Kanka tutulmuyor, çok ağır. Sessiz ol, konuşma mal.
Deneyelim, iki kişi deneyelim.
Şşş. Sakın konuşma.
Arkamda biri olursa söyle, buradan mı?
Evet evet. Git.
Bağırmasana domuz. Bir şey çarparsa söyle.
Donatop.
Kanka bunu alırsak oyun bitti, hadi yallah.
Gir. Hayır, bir burada ikinci level var.
Domuz.
Biz şu an birinciyi yapıyoruz. Aslında biz bunun içindekileri alalım. Bunu koyalım sadece. O şekilde oyunu bitirelim. Diğerlerini de bir sonraki levele kullanalım. Mantıklı.
Konuşma anca yaratık gelecek, sus artık.
Gir de canın yenilensin.
Ne diyorsun?
Geliyor.
Bu ne? Bu ne? Köpek var.
Geliyor, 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 geliyor.
Köpek var. Bu ne?
Dokunma ona. Köpeğe dokunma.
Al sen götür, orada ben bir şey gördüm. Bu ne?
Şunu tut, şunu tut, şunu tut, şunu tut.
Oha domuzlu. Onu götürelim. Önce.
Arkama söyle.
Domuz gel yardım et. Belki bunu da götürürüz.
<laughs> Neyi?
Gel. Şunu tut. 4000.
Bu ne bunu?
4000 lira mal.
Danato. Danato. Danato.
Kanka tut, gülme. Çabuk.
Danato.
Kanka sus, sana götür.
Tut tut.
Hem kendi alıyor, şişliyor bir de. Biz daha geri döneceğiz, sen biliyorsun değil mi?
Evet.
Haydi yallah, bay bay.
Karıya bak, karıya bak.
Bye bitch.
Oo.
Gel gel. Ses yapıyor domuz. Sırtladı gidiyor.
Ananı. Defne, Defne, Defne.
Kanka kanka.
Öldün mü?
Buraya gel domuz.
Sana geliyor. Sana geliyor. Sana geliyor ha.
Bana gel.
Sana geliyor.
Burada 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 burada. Sen git arabayı götür.
Arabaya götürüyorum ben.
Domuz köpek.
<laughs> Canım. Canım 3.
Koş.
Koş koş.
Canım annem geldi. Bas bas bari karı benim sesime geldi. Dur sana vereyim ne olur. <laughs> Sağ ol. Yürü yürü.
Ağzına sıçayım.
Kanka karı bir türlü gitmedi orada.
<laughs> Kanka ben seni almaya... Bu danatop nereye geliyor? Al da götürek bari al.
Kanka bu domuz benim gel yerimi belli edecek bu domuz.
<laughs> Kanka danatopu nasıl aldık ama?
Of.